Kubbetüs Sahra'nın içinde asılı duran taş anlamına gelen Hacer-i Muallak taşı bulunmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'a çıktığı kabul edilen kaya işte burasıdır. Bu kayanın en geniş yeri on sekiz metre, en dar yeri ise on üç nokta beş metredir. Bu kayanın içine on bir basamak merdivenle inilebilmektedir. Kayanın iç kısmı yaklaşık bir nokta beş metre yüksekliğinde ve dört nokta beş metreye dört nokta beş metre boyutlarında boş bir mekandır. İçeriden tavana bakıldığında havada asılı izlenimi verir. Bundan dolayı Hacer-i Muallak olarak anılmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıkarken üstünde durduğu taş olmasının yanı sıra, Hazreti İbrahim aleyhisselamın oğlu Hazreti İsmail aleyhisselamı kurban etmek için kullandığı taşın da bu olduğuna inanılmaktadır. Onun tamamen havada olması, imtihan sırrına ters düşer. Çünkü bu takdirde böyle bir mucize karşısında bütün insanlar iman etmek zorunda kalırdı. Oysa akla kapı açmak, fakat ona tek zorunlu istikamet göstermemek, farklı ihtimalleri karşısına çıkarmak imtihanın gereğidir. Yahudiler başlangıç kayası diye adlandırırlar ve Kudüs Mabedi'nin kutsalların kutsalı olduğuna inandıkları bu kaya üzerinde yapılmış olduğuna inanırlar. Geleneksel Yahudi kaynaklarına göre dünyanın yaratılışı bu kayadan başlar. Klasik Yahudi kaynakları bu bölgenin kutsalların kutsalı veya sunağın dışı olup olmadığında anlaşmazlık içerisindedirler. Yahudi geleneksel görüşüne göre cennet ve yerin ruhsal birleşme yeridir ve bundan dolayı Yahudilerin ibadet ederken döndükleri yerdir. Mesih dünyaya indiğinde insanları bu kaya üzerinden tebliğe çağıracağı inanışı da vardır.